Beyaz T V'de yayınlanan magazin programı Söylemezsem Olmaz'ın sunucusu Seren Serengil, sosyal medya hesabından şoke eden bir paylaşımda bulundu. İsim vermeden bir modacıdan bahseden Serengil, küçük kızları pazarlıyor, ahlak masasına şikayet ettim dedi. Bir gay var esas işi kadın satıyor diyen Serengil, herkese bedava elbise gönderir bana da gönderdi, giydim. Uyarıldım, bununla gözükme dediler. Takipten çıktım ben, düşmanlarımla çalışmaya başladı dedi. Serengil, kısa süre sonra paylaşımını sildi. Nokta İşte o paylaşım. Seren Serengil, bu bir skandal, midemi almışlar. Seren Serengil ameliyat oldu. İşte son durumu. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.